Var olan tablomuza daha sonra da nasıl field ekleyeceğimizi görelim. Şimdi bu migration'ımızı çalıştırdık. Bu kod bir şekilde canlı ortama çıktı. Artık rollback yapmamız mümkün değil. Çünkü bu veri tabanının içinde veriler var. Rollback yaparsak veri tabanıyla birlikte o veriler de gidecek. Yani tablo gidecek, veriler de gidecek. O yüzden ekstra bir migration yazarak bu tabloya bir field eklememiz gerekiyor. Onu da şöyle yapalım. PHP artisan make migration add dedikten sonra priority olsun. Sonra to yazıyorum. To yazdıktan sonra hangi database'e ekleyeceğimizi yazıyoruz. Flights dedim. Flights dedikten sonra table dedim. Artık bu şekilde bir migration oluşturdum. Eklemek istediğim field'ı ekleyeceğim. Bu priority öncelik olduğu için integer olarak belirtmek istiyorum. Şöyle priority yazdım. Geçmişte de veriler olacağı için bunu default değer verelim. Daha sonra down kısmında burada reverse the migrations, yani tam tersini yapacağız. Üst tarafta ekledik. Burada sildireceğiz. Table dedikten sonra drop column diyorum. Migrate yaparak bu field'ımın tabloya eklenmesini sağlayacağım. PHP artisan migrate.